Aldınız mı? Amirim. Merhaba. Ben Başkomiser Emre.
Merhaba, ben de Nare.
Nare Hanım, Sancar Efeoğlu hakkında bir ihbar var.
Öyle mi? Ne ihbarı?
Akın Baydar'ı öldürdüğüne dair bir ihbar.
Bu konuyla ilgili bir bilgim yok benim.
Öyle mi? Eminim yoktur. Var diyecek haliniz yok ya. Peki Sancar Efeoğlu'nun şu anda nerede olduğuna dair bir bilginiz var mı?
O konuyla da ilgili bir bilgim yok.
Ambulansta değil mi?
Beni tutuklamayacaksanız hastamı hastaneye götürebilir miyim?
Nare Hanım, şimdilik sizi bırakacağım. Ama bir suçluyu saklıyorsanız başınız gerçekten belaya girer.
Suçlu derken?
Sancar'dan bahsediyor. Ama Nare Hanım öyle şey yapmaz başkomiserim. Değil mi Nare Hanım?
Evli misiniz?
Niye sordunuz?
Şimdi ben size düşman olsam, 155'i arasam, size iftira atsam, desem ki Emre Başkomiser karısını öldürmüş. O zaman size de suçlu mu deriz?
Polis cinayet sebebini ve karımın cesedini bulursa <laughs> belki diyebiliriz.
Tamam, teşekkürler bilgi için. Müsaadenizle.
Nare Hanım, Nare Hanım. Akın Baydar geçmişte size zarar vermiş. Sancar'ın cinayet sebebini bulduk varsayıyorum. Biz bugün uçurumun dibini karış karış arayacağız. Şimdi konuşmazsanız Akın'ın mezarını bulduğumuzda sadece Sancar'ı değil, sizi de almak zorunda kalacağım. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Gediz Bey'i de götürün ceset aramaya. Kendisi mezar kazma konusunda çok iyidir. Kapatabilirsiniz.
Efendim? Gittiler.
Ay.
Ne konuştunuz?
Hiç. Akın'ın mezarını arıyorlar işte. Gediz'i de o mezara gömesim var. Nasılsın? Ağrın çok mu?
Yok yok.
Yok diyorsun ama çok değil mi? Tamam ilacı. Ha. Gel.
Narem.
Hı.
Sen iyi misin?
Bilmem. Hani sen Gediz beni ihbar etmiştir demiştin ya. Ben de yok artık o kadarını yapmaz demiştim. Sen haklıymışsın. Yapmış o kadarını. Sana ihanet etmiş.
Dost ihanet eder. Biz düşmanız dedik değil mi?
Hiç üzülmemişsin gibi yapma lütfen. Ben sanki tam böyle burama yumruk yemişim gibi hissettim.
Beklemediğin yumruk yıkar. Bekliyorsan sıkıntı yok. Biz bekledik. Tedbirimizi aldık değil mi? Narem. Şimdi sana bir şey soracağım. Sen de bana doğruyu söyleyeceksin. Benim çok ağrım var ama niye bacaklarım hiç ağrımıyor?
Sakat kalır derken?
Belden aşağısı tutmaz.
Az yaklaşsana. Yaklaş yaklaş. Gözümün içine bak. Söyle ya. Ha? Doğruyu söyle.
Niye bacaklarımda hiç his yok? Sakat mı kaldım?
Şimdi ben anlamadım. Lan Kavruk, bununla oynasın diye mi biz ecnebik ecnebik oyunlaydı polisten kaçtık? Kulübede koklaşamıyor muydu bunlar?
Bunu niye polise vermediniz ya? Kurtulurduk.
Asıl senden kurtulacaktık ama sen şu kızdan evladına dua ediver.
Hala. Sağ ol. Canımı kurtardın. Kavruk. Sağ ol lan. Hakkınızı ödeyemem.
Niye hakikaten ya olur mu öyle şey?
Hadi bakalım. Deyin bana şimdi. He? Sakat mı kalacağım? Hala. Sen sevmezsin beni. Ver bakayım müjdeyi ha. Ayağa kalkamayacağım bir daha.
Tabii ki kalkacaksın. Değil mi hala? Kavruk değil mi? Değil mi Kavruk?
He he he.
Biz bu işin içinden çıkacağız ve seni ayağa kaldıracak çok iyi bir doktoru bulacağız, tamam mı?